Merhaba arkadaşlar. Bugün sizle beraber 8. matematik branş denemesini çözeceğiz. Birinci sorudan başlayalım. 3 özdeş dikdörtgensel bölgenin bir araya getirilerek oluşturulmuş akıllı tahta aşağıda verilmiştir. TFT ekranı tahta ile kara tahta yan yana bitişik konumda zeminde yer alırken beyaz tahta bunların üzerine yerleştirilmiştir. Burada dikkat edeceğimiz nokta bitişik konumda. Buraya dikkat etmemiz lazım. Şekil 1'de beyaz tahta ortada her iki tarafa eşit mesafede, burası da önemli, durmaktadır. Beyaz tahta şekil 2'deki gibi bir miktar sola kaydırılarak şekil 2 elde ediliyor. Yani beyaz biraz sola kaydırılıyor ve bu şekli elde ediyoruz. Şekil 2'deki B bölümünün alanı A bölümünün alanından kaç santimetre kare daha fazladır diyor. Şimdi burada başta da dediğim gibi dikkat etmemiz gereken nokta bitişik konumda diyor. Bitişik konumda dediği için bu tahtalar tam birbirini ortalıyor. Tam ortada birbirlerine bitişik şekilde geliyorlar. O yüzden 20x toplam uzunluk verilmiş. 20x artı 16. Burası da 5x artı 4 diye verilmiş. O yüzden bunun yarısını aldığım zaman 20x artı 16'nın yarısını aldığım zaman 10x artı 8 eder. Burada yani görüyorsunuz bunun yarısı buranın altına gelmiş. Yeşil tahtanın yarısı da, yeşil renkli bölümün yarısı da beyazın altına gelmiş. O yüzden burada 20x artı 16 2'ye bölerek bir tanesinin uzunluğunu 10x artı 8 şeklinde buluyoruz. Bir tanesinin uzunluğu 10x artı 8 ise diğerlerine yarısı kalıyor. Yani buraya 5x artı 4 kalıyor. Bu tarafı da 5x artı 4 kalıyor. Çünkü toplam 20x artı 16. Buradan sonra tahta sola kaydırılıyor diyor. Sola kaydırılınca bakıyoruz 5x artı 4'tü. Sonra ne olmuş? 5x eksi 12 olmuş. Yani ne kadar kısalmış? 5x'ler aynı. Burası 4. Burası eksi 4. Demek ki 8 birim. 8 birim sola kaymış demek bu. 8 birim sol tarafa kaymış. Buradan kısalmış. O zaman buradan da 8 birim uzamış oluyor. O zaman buraya da 8 ekleyebiliriz. Yani başlangıçta 5x artı 4'tü. Şimdi 8 eklediğimizde 5x artı 12 oluyor. Evet. Buradan sonra alanlarını rahatlıkla hesaplayabiliriz. Burası da zaten 5x artı 4'tü. Beraber hesaplayalım. A'nın alanı 5x eksi 4 çarpı 5x artı 4.
B'nin alanı yine kısa kenarı 5x artı 4, uzun kenarı 5x artı 12 oluyor. Evet, buradan ister dağılma özelliğini kullanarak hesaplayabilirsiniz alanlarını. İsterseniz ortak parantez özelliğinden yararlanarak ortak parantezi alabiliriz. Burada görüyorsunuz A'da 5x artı 4 var. B'de de 5x artı 4 var. O zaman bunları ortak paranteze alabiliriz. Farkını istiyor. Farkını istediği için de B alanı daha büyük olduğu için B'den A'yı çıkarmamız lazım. Çıkartırken de 5x artı 4'lerin ortak olduğunu görüyoruz. Bu yüzden 5x artı 4 parantezini alıyoruz. Ve bu tarafta ne kaldı? 5x artı 12 kaldı. Bu tarafta ne kaldı? Çıkarma işlemi yapıyoruz. Çıkarma işlemi yaptığımız için işaretler değişiyor tabii ki. Eksi 5x oluyor. Eksi 4 de artı 4 oluyor. Evet, çıkarma işlemi yapıyoruz. O yüzden bunun işareti değişti. Buradan sonra işlemlerimi yaptığımda 5x artı 4'ü aynen yazıyorum. Buradaki işlemleri halledelim. Artı 5x ile eksi 5x birbirini götürdü. 12 artı 4 16 etti. Evet, bunu dağılma özelliği kullanarak hesapladığımda 80x artı 64 olarak buluyorum. Yani B şıkkı. Tekrar söylüyorum. Burada dikkat etmemiz gereken nokta, en önemli nokta bu hesaplamaların dışında bitişik konumda tam ortasına denk geliyor. Bu noktaya dikkat etmemiz lazım. Bitişik konuma denk geliyorlar. Evet. İkinci soruya geçelim. 55 sayısına en az A sayısı eklendiğinde veya bu sayıdan en çok B sayısı çıkarıldığında yeni oluşan sayılar pozitif tam kare sayı olmaktadır. Buna göre A artı B kaçtır? Dikkat edeceğimiz nokta pozitif tam kare diyor. O zaman sıfırı göz önüne almayacağız. O zaman ne yaparız? 55'ten şuraya yazayım, boşluk var. 55'ten 54 çıkardığım zaman 1 elde ederim. Bu da bir tam kare sayıdır. Yani 54 çıkarıldığında o zaman bu sayıya B diyebiliriz değil mi? A sayısında 55'e kaç eklersem tam kare eder? 64 tam kare olduğunu biliyorum. 8'in karesi. Evet. O zaman buna 9 eklediğim zaman da 64 elde ediyorum. Dolayısıyla A'yı da 9 olarak buluyorum. 54 ile 9'u topladığımda sonucu 64 olarak buluyorum.
60.
63.
Evet. 63. Üçüncü soruya geçelim. 10 üzeri 100'e eşittir diyor. Googol matematikteki büyük sayılardan biridir. Ve 10 üzeri 100'e eşittir. Başka bir deyişle bir googol bir rakamına 100 sıfır ekleyerek yazılır. Arama motoru Google ismini bu sayıdan esinlenerek almıştır. Buna göre aşağıdaki sayılardan hangisinin sonucu bir googol'dur? Evet, 10 üzeri 100 bakıyoruz. 10 üzeri 100 zaten şıklarda 10 üzeri 100'ün hangisine olduğuna bakacağım. Bu değil. Bu da değil. Çünkü 1000'i 10 üzeri 3 olarak yazıyorum. 10 üzeri 3 yazarsam 10 üzeri 30 çıkar. C şıkkına bakalım. 100'ü de 10'un karesi şeklinde yazabilirim. Kuvvetin kuvveti vardı bir de burada. 50. 50 ile 2 çarparım. 10 üzeri 150 ederim. Yani cevabımız bu. 10 üzeri 100. Hangi şık? C şıkkı. Dördüncü soruya geçelim. Grafik sorusu. Çok işlem gerektirmeyen bir soru. Meltem ikinci el bir araba satın almak istemektedir. Aşağıdaki grafiklerde A, B, C, D markalı aracın özellikleri verilmiştir. Birinci grafik üretim yılını gösteriyor. İkinci grafik fiyatı. Üçüncü kat ettiği yol. Dördüncü de motor hacmini gösteriyor. Bilgiler verilmiş. Bunlara göre hareket edeceğiz. Fiyatı 49.000 TL'den fazla olmamalıdır. Fiyata bakacağız. 49.000'den fazla olmamalıdır. O zaman bakıyoruz burada A aracı elendi. Çünkü 49.000'den fazla. Üretim yılı 2016 veya daha sonrasından bir yıl olmalıdır. Üretim yılı 2016 veya üstü. Bu yüzden bakıyoruz. Burada 2015 var. O zaman buradan da D gitti. 2016 olabilir. Motor hacmi 1,8'den fazla olmalıdır diyor. Bakıyoruz motor hacminin grafiği bu taraftaydı. Evet. 1,8'den fazla. O zaman zaten A olmuyor. Evet. Diğer D de olmuyor. Çünkü 1,8'in 1,6. 1,8'in altında. Evet. Kat ettiği mesafe en fazla 90.000 olmalıdır. En fazla 90.000. O zaman burada 95.000 var. C. O zaman C'yi de eliyoruz. Evet. O zaman ne kaldı geriye? A'yı eledik. C'yi eledik. B'yi motor üretimi 2016. B'ye bakalım tekrar. 2016 veya daha sonrasında bir yıl olmalıdır. Diyor bakalım 2016 veya tamam B olabiliyor. Tamam B olabilir. C'yi de elemiştik zaten. O zaman cevabımız B.
Beşinci soruya bakalım. Buna göre kenarları 7, 8 ve 9 olan bir üçgenin alanı kaç santimetre karedir? Burada bize formül vermiş. Bu formüle göre hareket ediyoruz. Beşinci soru. U'yu nasıl hesaplıyoruz? Bir üçgenin çevre uzunluğunun yarısı U olmak üzere diyor. Üç kenar uzunluğu verilen bir üçgenin alanı bu şekilde bulunuyor diyor. U'yu hesaplayalım. Ne diyor? Çevrenin yarısı U'ya eşit diyor. Çevreyi bulalım. 7, 8, 9'u topladığımızda 24 ediyor. 24'ün yarısı 12 ediyor. Bu U'ya eşit. U'nun yerine 12 yazıyoruz. Evet, hemen yazıyorum. 12 çarpı A, A, B, C diyebilirim kenarlarıma. 12'den 7 çıktı 5. 12'den 8 çıktı 4. 12'den 9 çıktı 3. Evet, bu bize neyi veriyor? Alanı veriyor. Evet. 4 kere 3 12 oluyor zaten. 12 çarpı 12 5 kalıyor. Zaten 12 çarpı 12 kök dışına çıkabiliyor. 12'nin karesi olduğu için 144 dışarı 12 olarak çıkar. Karekök içinde sadece kök 5 kalır. Bu yüzden cevabımız D şıkkı 12 kök 5. Altıncı soruya bakalım. ABC rakamları farklı 3 basamaklı bir sayı olmak üzere kök ABC bir asal sayı. Asal sayı neydi? Sadece 1 ve kendisine bölünebilen sayılara asal sayı diyorduk. Asal sayı belirtiyorsa bu ifadeye uygun kaç tane ABC sayısı yazılabilir? Burada dikkat edeceğimiz yer rakamları farklı diyor. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Bu yüzden bakalım. 13'ten başlayalım. 13 169 yapıyor olabilir. 17 olabilir. 189, 19 olabilir. 23 olabilir. 29 olabilir. Bir de 31 olabilir. Tabii ki 3 basamaklı olacak. 31'den yukarı çıkamıyoruz. Evet, kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane sayı yazabilirim. Evet, 7. soruya geçtik. Yusuf yukarıda verilen renkli kağıt parçalardan her birinden en az bir tanesini kullanarak dikdörtgenler oluşturmak istemektedir. Dikdörtgenler oluşturuyor. Buna göre Yusuf aşağıda adetleri verilen renkli kartonların hangilerini kenarları çakışacak şekilde yan yana getirerek bir dikdörtgen oluşturamaz diyor. Evet, burada da bir not vermiş. Kare özel bir dikdörtgendir. Evet, karenin de bir dikdörtgen olduğunu biliyoruz. Evet, buna göre yapalım. Şimdi A şıkkına bakalım. 6 tane mavi diyor. Alanları bize vermiş zaten. Bunun alanı x kare, bunun alanı x, bunun alanı da 1. A şıkkına vermiş. A şıkkını yazalım.
6x kare artı 5x artı 1. Bunu çarpanlarına ayırdığımız zaman 3x'e 2x şeklinde, bunu da 1'e 1 diye ayırıyoruz. Ve ne oluyor? Ortadaki terimi elde ediyor muyuz? 3x çarpı 1 3x, 2x çarpı 1 2x, topluyoruz 5x. Evet, ortadaki terimi elde ediyoruz. O zaman bizim çarpanlarımız neler? 3x artı 1'e 2x artı 1. Evet, bu olabiliyor. A şıkkı olabiliyor. B şıkkına bakalım. B şıkkı 4x kare artı 4x artı 1. Bunu çarpanlarına ayırdığımız zaman 2x'e 2x diye ayırabilirim. Bunu da 1'e 1 ayırabilirim. Çaprazlama çarptığımda 2x artı 2x 4x, ortadaki terimi vermesi gerekiyor. Evet, bakıyorum. Ortadaki terimi verdi. Bunun da çarpanları ne oluyor? 2x artı 1'e 2x artı 1. Evet. D şıkkına bakalım. 2x kare artı 9x artı 4. Bunu çarpanlarına ayırdığımızda 2x'e x diye ayrılır. Bunu da 4'e 1 diye ayırsam çaprazlama çarpmam lazım. Çünkü ortadaki terim 9x, 9x'i elde etmem lazım. 4 kere 2 8x, x çarpı 1x, topluyorum 9x. Evet, ortadaki terimi elde ettim mi? Ettim. O zaman doğru bir şekilde ayırdım. Eğer ortadaki terimi elde edemiyorsam tabii ki bunların yerini yer değiştirebilirim veya 2'ye 2'yi deneyebilirdim. Çünkü 4'ün çarpanlarından 2 çarpı 2 de olabilir. Ama bu oldu. Ortadaki terimi verdi. 2x artı 1'e x artı 4. Bunu da ayırdım. Fakat C şıkkını ayıramıyorum. C şıkkı ne? 3x kare artı 5x artı 1. Bunu çarpanlara ayıramadığım için cevabım C şıkkı. Evet, 8. soruya bakalım. Yukarıdaki iki arkadaşın koşu mesafelerine bağlı olarak harcadıkları ortalama enerji değerleri verilmiştir. Bu iki arkadaştan Ali A parkurunda, Sedat B parkurunda koşacaktır. Evet, görüyoruz. İki arkadaş başlangıç noktasından ok yönünde koşmaya başladıktan sonra ilk kez aynı anda tekrar başladıkları noktaya vardıklarında koşuyu bitirecek şekilde anlaşmıştır. Bilgilere göre bu iki arkadaş koşu süresince toplam kaç kalori harcamıştır? Kalori tablomuzda yukarıda. Evet, yukarıda bir bilgi daha vermiş. Çemberin çevresi 2 çarpı pi çarpı r formülüyle bulunabilir. Evet. Şuraya çözebiliriz. Öncelikle bunlar karşılaşacak dediğine göre şurada dikkat ediyoruz. Çap vermiş. Çap verdiği için biz çemberin çevresini yarı çapla buluyoruz. O yüzden çapı 60 ise yarı çapı 30 olur. A parkuru.
B parkurunun çapı da 40. O zaman yarıçapı da yarısı 20 olur. Bu da B parkurunun yarıçapı. Evet, bakıyoruz o zaman bu parkurların çevrelerini bulalım. A parkurunun çevresi 2 çarpı pi'yi 3 olarak alacağız. R 30. 180 olarak 6, 180. B'yi bulalım. 2 çarpı pi çarpı R'den 120. Evet. Buluyorum. Evet. Bunlar ilk kez aynı noktada tekrar başladıkları noktaya vardıklarında koşuyu bitirecek dediği için ne yapmam gerekiyor? 180 ve 120'nin ekokunu almam lazım. Çünkü karşılaştıklarında diyor. Ortak katını almam lazım bunların. 10'dan başlarım. Kolay olsun diye. 2'ye bölerim. Yine 2'ye bölerim. 3'e bölerim. Tekrar 3'e bölerim. Evet. Yani ekoku kaç bulurum? 10 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 3. Hepsini bu üçünü çarptığım zaman ekoku 360 olarak bulurum. Şimdi A parkurunun çevresini kaç bulmuştum? 180. Evet. B'ninkinde 120 buldum. 360 metre sonra karşılaşacaklar. O yüzden bakıyorum Ali 60 metre koşmuş. Daha doğrusu 60 metrede 15 kalori harcıyormuş. Sedat da bu tabloya göre 40 metrede 12 kalori harcıyormuş. O zaman bunlar 360 koştuğuna göre 360'ı Ali için yapıyorum önce. 360'ı 60'a bölerim. 6. 6 ile de 15'i çarparım. Kaç kalori bulduğunu, kaç kalori yaktığını bulmak için 90 olarak bulurum. Sedat 40 metrede 12 kalori harcamış. O zaman 360 metre koşuyor. Bakalım ne kadar kalori harcamış. 9. 9'da da 12'yi çarparım. Bunu da 108 olarak bulurum. Evet, ne diyor? Toplam kaç kalori harcamışlardır diyor. 108 ile 90'ı topladığım zaman 190.